Fantom toz torbasını silkelemeden nasıl torbasını değiştiriyoruz onu göstereceğim size. Bunu çıkarıp şunu şuradan alıp şunu çıkardınız mı? Bakın. Üstüne peçete sermiştim. Bu peçeteyi böyle alıyoruz. Çöpe atıyoruz. Pat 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 silkelemeye gerek yok. Tekrardan bunu üstüne geçirdikten sonra şöyle ıslak mendili kuru bir şekilde takıyoruz. Tekrar kirlendiğinde çıkarıp atıyoruz ve daha sonra daha fazla kirlenirse yıkıyoruz. Bu kadar. Fişini çıkarmıştık, bir dakika. Çekiş gücü de gayet kuvvetli bir şekilde aktif. Aslında güzel koku yaymasını istiyorsanız o koyduğum ıslak mendilin üstüne birkaç damla kolonya damlatıp da süpürge tuttuğunuzda güzel koku yaymasını sağlayabilirsiniz. Parfüm de damlatabilirsiniz. Görüşmek üzere.